Bir numara kesin Paris Saint-Germain.
Doğru tahmindi.
Çünkü bir yedi attılar, bir bu hafta beş attılar. İnanılmaz gidiyor. O maç da muazzamdı. İzlemeyenler mutlaka baksın. Gerisi yok. <laughs> Hiç bakmadım.
İki tane Alman temsilcisi var.
Dur, ha, evet mantıklı. İkinci sırada normal şartlarda Bayern beklenir. Çünkü onlar da acımasız biraz. Zaten bombastik bir şekilde gidiyorlardı. Birazcık Arsenal dur dedi burada.
Normal şartlarda beklenirdi ama üçüncü sırada.
Üçüncü sırada mı? Real Madrid olabilir. Bu hafta da dört attılar.
Şaşırtıcı bir biçimde Real Madrid listede yok.
Yok mu? Normal şartlarda Barcelona gollü bir takımdı. Ama o kadar kolay maçlar oynamadı onlar da. Arsenal olabilir.
Arsenal dördüncü sırada on dört golü var.
Çok da az gol yediler bir de. Dortmund olabilir.
İkinci sırada Dortmund var.
Oha.
Bayern Münih'in üstünde on yedi golleri var.
Ya Dortmund'u da anlamıyorum bak, ben gerçekten ligde her <laughs> seferinde kötü gidip Şampiyonlar Ligi'nde ekstra performans gösteriyor. Çok enteresan bir takım bence.
Son sıradaki takımımızı tahmin etmem biraz zor bence ama bir Hollanda temsilcisi diyerek ipucunu vereyim.
O zaman P S V.
Doğru.
Zaten Ajax çok kötü gittiği için başka seçenek kalmıyor.